Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sahil evlerine geldim. Hava biraz yağmurlu. Önümde bir saat kadar bir zamanım var. Şu an yasak bölgeden kaynaklı gidebileceğim en yakın mera olup burası olduğu için de burada kısa bir av yapmak istedim. Yani yağmurlar da biraz elbette yağsın ama biraz balıkçılar açısından kötü bir zamana denk geldi. Şu an bayram tatilini çok değerlendiremiyoruz balık açısından. Şu an silikon olarak bir nokta bir buçuk gram olması lazım. Bir mafsallı ağırlık. Onun yanında da yine offset bir iğne, Gurza marka. Üzerinde de Baby Ballers var. Purple Death rengi. Böyle kapalı sularda e, Purple Death rengini kullanmayı seviyorum. Çünkü e, güneş almasa bile aldığı küçük ışıklarla e, o yani eflatun renginin yaptığı küçük bir yansıma oluyor suyun içinde. Yani bir çakar sahte gibi düşünün. Elbette o kadar değil ama o küçük yansımaları oldukça fazla dikkat çekiyor. O yüzden bu tarz böyle yarı kapalı havalarda kullanmayı seviyorum bu silikonu. Bakalım yanıt alırsak bunun üzerinden devam ederiz. Alamazsak farklı silikonlarımız da var. Onları deneriz. Burası sürpriz bir mera. Yani bazen güzel balıklar da yapabiliyor. Genelde böyle şey, ee, hani kendi açımdan söyleyeyim. Balığın olmadığı ya da kısa zamanım var. İşte arabamda oltam var. Geleyim burada eğleneyim. İşte küçük ısparoz, sargoz, karagöz yavrularını kandırayım gibi bir meraydı benim için. Ee, genelde kalamar avında tercih ediyorum ben burayı. Güzel kalamar yapıyor. Tabii son iki senedir e, yani körfezin neresinde olursa olsun kalamar avları genelde verimsiz geçiyor. Şöyle hem yürüyelim hem atalım. Merayı deneyelim, tarayalım.
Şu an kamış olarak e, Mifine Outrange sıfır beş beş gram. E, makine olarak da daha önce bir Oo, arkadaşlar aldık. Evet, sürpriz oldu. Attığımız yerde düşer düşmez aldı çünkü. Hı?
Ne oldu?
İstavrit.
Evet, güzel bir vuruş aldık. <laughs> Bu ne acaba böyle ya? Kepçe yok değil mi size?
Yok.
Kepçe yok.
Eldiven var ama.
Mırmır.
Oo.
Çupra mı?
Mırmır. Çupra değil, mırmır. Çok iri mırmır yalnız.
Bayağı iyi boy ya.
Aynen.
İpten çekemez mi?
He?
İpten çeksek.
Yok. Yorulsun biraz da hallederiz onu. Hala yorulmamış zaten.
Ha? Orada yok.
Oo, çok iyi.
Maşallah. Şuna baksana.
İlk defa videolar haricinde gördüm. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi boy mırmırmış. Ben de bu kadar beklemiyordum.
Hmm. Tebrikler.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet arkadaşlar, size de göstermek için şöyle tutayım. Oldukça oldukça iri bir boy. Yani şöyle yirmi üç yirmi dört Bayağı otuz beş santim civarı bir mırmır. Silikonu da, silikon çok iyi oturmuş. Biraz zor çıkartırız gibi ama. Evet. İğnenin son şeklini göstereyim. Çok fena yamultmuş iğneyi. Silikon da arkadaşlar Purple Death. Baby Ballerz Purple Death.